Anne ne oluyor burada? Hulk ordusu ile Herobrine ordusu yoksa? Mama bunlar savaşacak, durdurmalıyız.
Araya girmeyin yoksa kaynarsınız.
Siz kimi kaynatıyorsunuz ulan? Biz zombi mamayı küçük zombiyiz, ayık olun ha.
Aa!
Anneciğim mama kaç. Anne dur dur kaçma. Nub amca ne oluyor burada?
Çocuklar uzak durun. Hulk ve Herobrine kral olmak için savaşacak.
Herobrine'le saldırmaya hazırlanın. Hulk'ların işini bitireceğiz.
Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Siz bizi asla durduramazsınız.
Göreceğiz.
Mama hadi tarafımızı seçmemiz gerekiyor. Ben Herobrine'i seçiyorum. Anne ben de Hulk'u seçiyorum. Görüyorsunuz burada da ödül sandığı var. Anne kazanan ödül sandığının sahibi olacak. Haydi bakalım. Hulk'lar saldırın.
Saldırın Hulk'lar, Herobrine'ların işini bitirin.
Bu olamaz. Aa! Hulk'lar çok güçlü ama onlar bizi durduramaz. Saldırın Herobrine'ler, yenilmeyin.
Hadi siz Herobrine'ler, bu savaşı kazanabiliriz. Anne bu savaşı kazanmayız asla izin vermeyeyim. Lan oğlum Hulk'lar bir zıplayın mıplayın bir şey yapın la. Anne hortum saldırısı yapın la.
Zombi baba ne hortum saldırısı, ama güzelinden bir yumruk atabilirim bunlara.
Anne iyi de iyi tamam ne. Ee, Herobrine'ler Allah bunların sesi çok la.
Şimşek saldırısı.
Anne ne oluyor la? Yıldırımlar geliyor. La Hulk'lar dikkat edin la. Hadi Herobrine'ler bu işi burada bitirebiliriz. Hadi yani. Anne bu olamaz. Hulk'lar. La oğlum Herobrine'lere yenilmezsiniz değil mi la?
Yenilmeyeceğiz tabii ki de zombi baba. Aa, Herobrine'ların işi bitecek.
Olamaz ha. Herobrine'ler yenilmeyin. Anne burası iyice ana baba günü olmaya başladı. Ama bu savaşı ben kazanıyorum galiba. Sen kaybedeceksin. Yo ben kaybetmeyeceğim ki, göreceksin sen. Ne vallahi göreceğiz oğlum onu. Görüyorsunuz sayıları bayağı bir az kalmaya başladı.
Ulan oğlum bizim mi sayımız azaldı sizin mi la? Hani Hulk'lar geberin la.
Bu olamaz. Aa, bunlar tek kişi buldu beni.
Aa!
Yaşasın, ben kazanıyorum ben. Anne, bu olamaz. Hulklar yenilmesin inşallah oğlum.
Ne yapalım zombi baba? Aa, elimizden geleni yapıyoruz fakat çok kalabalık bunlar. Bu olamaz. Aa, zombi baba yardım et.
Ulan ben sana ne yapayım la? Sadece sen kaldın. Ben kazandım. Yaşasın yaşasın. Sana demiştim kazanırım demiştim. Bu olamaz. İlk savaşı küçük zombi kazandı. Bu yanında kalmayacak oğlum, göreceksin. Ödülün sahibi ben olacağım. Görüşeceğiz oğlum seninle. Aynen sandıktan hemen ordumu alayım. Hulklar. Deminki savaşı kaybettiğiniz ama şimdi kaybetmeyin, tamam mı la?
Kaybetmeyiz zombi baba. O sadece tek seferlikti. Avans verdik onlara.
İyi la güzel ana, avans vermenize sevindim. Ulan Herobrine'ler, ikinci savaşta hiç şansınız yok.
Göreceksiniz ulan, kazanacağız.
Biz kazanacağız, siz asla kazanamazsınız. Değil mi, kazanamayız? Göreceğiz. La tiki çekile buradan. Hani senin işin var burada. Ee, hemen hızlıca dizmem lazım ordumu. Bu kadar hulk koyduğum yeter. Ana birazcık da iskelet hulk'tan koyayım, görüyorsunuz. Vallahi bunlar da çok iyi iş yapıyor. Tamamdır, iskelet hulklar da bitti. Ana şimdi sırada dev hulk var. Lan oğlum tiki çeki de kenara. Ana senin yüzünden hulklara koyamıyorum. Bu da sonuncu dev hulk. Ana valla ordumu dizdim bitirdim sonunda. Sen ne yaptın la? Ben de bitirdim, bu savaş benimdir benim.
Bizimdir ulan, bizimdir. Biz kazanacağız. Ödül sen de bizim olacak.
Asla kazanamayacaksınız. Zombi baba duvarı kaldır.
İyi tamam anne, kaldırıyorum duvarı. E, duvar kalktı. Saldırın.
Hayır. Oğlan çok güçlüymüşler.
Hadi senize Hulklar, saldırın onlara. Herobrine'lara kaybedemeyiz.
Hadi siz uyanlar saldırın. Anne bu savaşı umarım ben kazanırım. Kulemin tepesine çıkayım da buradan bari izleyeyim savaşlarını, görüyorsunuz. Vallahi buradan çok iyi bir şekilde izleyebiliyorum. Hadi siz Herobrine'ler, Hulk'ları durdurabiliriz. Saldırmaya devam.
Biz ne yapıyoruz küçük zombi? Eh, oğlar eh, çok güçlüymüş ama elimizden geleni yapıyoruz. Aha, geberin la.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış ulan Herobrine'ler, biteceksiniz ha siz. Yumruk saldırısı.
Aa!
Anne aferin de size oğullar. Devam edin de böyle.
Aa, bu olamaz. Yumruk saldırısı yapıyorlar. Ee, kaçın Herobrine'ler, kaçın. Şimşek saldırısı, geberin ulan Hulk'lar.
Aa, bu olamaz. Aa, Herobrine'lar işiniz bitecek oğlum lan sizin.
Bizi asla durduramazsınız la.
Anne bu savaşı kim kazanacak belli değil. Şu anda görüyorsunuz. Herobrine'lerin de sayısı fazla, Hulk'ların da. Tabii ki de ben kazanacağım. Anne sen kazanamayacaksın la. Hadi size la Hulk'lar.
Çocuklar uzaklaşın.
Anne dur la dur Nub amca. En heyecanlı kısmında. E, ne uzaklaşacağız da görüyorsunuz. E, çukurda savaşıyorlar. Anne orada da savaşanlar var.
Anne işiniz bitecek la.
Ne oluyor la orada? Anne benim ohumu sıkıştırmışlar la burada.
Zombi baba yardım et. Aa!
Mama savaşa karışma, müdahale etme. Anne bunlar arenanın altına indi. Lan oğlum inmesinize la oraya.
Eee geber lan Hulk, geber lan yeşil dev.
Yiyorsa teke tek gelin ulan.
Anne şu anda galiba yine kaybedip benim.
Zombi baba elimizden geleni yaptık fakat aa, kaybediyoruz.
Yok edin hepsini Herobrine'ler, son gücünüzle. <laughs> Bu olamaz. Anne oğlumu öldürdüler. Ulan Herobrine'ler, bu nasıl olur? Yaşasın, yine ben kazandım, yine ben kazandım. Bu benim son hakkım. Zaten savaşı kazanamayacağım ama belki de ödülleri çalıp buradan kaçabilirim. Ne diyorsun oğlum sen oradan? Hiçbir şey demiyorum la, hadi la hadi yerine geç. Pes etme, bu iş bitsin burada. Anne ben sana karşı asla pes etmem. Ulan oğullar bu son şansımız. Belki de ödülleri çalarız, kim bilir.
Helal sana zombi baba, güzel düşündün.
Anne bunlar daha hiçbir şey bilmiyor. Biraz sonra göreceğiniz ne olacağını. Orada fısı fısı ne konuşuyorsunuz öyle? Hiçbir şey konuşmuyoruz la. Sen git olduğunu değil. Neredeyse bitmek üzere görüyorsunuz. Vallahi bitti. Tamamdır. Lan oğlum hadi sen la. Az bir şey kaldı. Sen zaten kaybettin ki. Ben kaybettim mi? Yok kaybetmedim. Şimdi göreceğiz bakalım Anya'yı Konya'yı. Benimkisi de bitiyor, bitti. İyi bakalım o halde duvara kaldır. Ana huhlar gibi bütün hepsini.
Oha! Herobrine'lar, Hulk'ları asla durduramazsınız.
Siz görürsünüz lan yeşil devler. Zaten iki sıfır yendik sizi. Daha niye pes etmiyorsunuz da niye uğraştırıyorsunuz bizi?
Uğraştırmasınız oğlum, biz kazandık işte.
Oğlum siz kazanamadınız. Biz kazanacağız.
Zombi baba bunlar galiba haklı. Harbiden de iki sıfır kazandılar.
Bükemediğiniz yeri öpeceksiniz oğlum.
E sen de yedin mi la? Anneannesinin elini öpeceğim. Sen daha küçücüksün. Lan oğlum oğlar. Haydi lan bir şey yapın.
Yapacak bir şey yok zombi baba. Kaybettik. Aa!
La oğlum daha kaybetmedik de belki de kazanabiliriz, kim bilir.
Çocuklar, anlaşılan bu savaşı küçük zombi kazanıyor. Ee, şimdiden ödülü sahibini söyleyeyim. Küçük zombi.
Ulan Noob amca yumruk saldırısı.
Kimse bu bariyere zarar veremez. Aa!
Noob amca iyi misin? Bir şey yok değil mi?
Bir şeyim yok çocuklar. Bariyer savundu beni.
Hulklar kurtuldu, yenilmeyi azmedemediler.
Anne biz yenilmedik ki la. Anne yenilmişiz. Bu ödül sen de benimdir la.
İyileşmedi sandığıma dokunma.
Anne dokundum bile.
Zombi baba ödülü geri getir.
Olmaz. Bu ödül benimdir. Zaten şifresini de biliyorum. Anne ödülü burada açacağım. Ödül şifresi dört beş altı. Anda ödül de benim.
Dokunma. Hayır.
Aldım bile hepsini oğlum, boşuna açma.
Ne bomboş.
Tabi la bomboş. Bunlar benim oğlum, bundan sonra baksana.
Hayır bunlar benim, hepsi benim.
Anne tamam ne senin olsun, bak şu elmasını da veriyorum sana. Ağlama ağlama, üzülme.
Sen nasıl ağlama, ödülümü bir daha çalma, tamam mı?
Çalmam ne çalmam, korkma. Arkadaşlar görüyorsunuz. Savaşın kazananı küçük zombi oldu. Burada üç tane arabası var. Ve bir sürü de elmas çıktı ödül olarak. Bugünkü videomuzun kazananı da küçük zombi oldu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.